Düzgün tutar mısın kamerayı? Bir dakika, bunu çalışmayalım. E, kim buranın prodüksiyon amiri? Figürcünün Seyir Defteri'nin yepyeni yeni bölümünden... Aa, dur bu değil lan. Figürcünün Seyir Defteri ekstra bu. Heh. <clears throat> Figürcünün Seyir Defteri'nin yepyeni yeni bölümünden... Aa, oo.
<laughs> İşte bunları koyduğunda komik olacak.
Sus! Tamam bir sus! Hayır, olmayacak komik.
Ay bunları koyunca komik oluyor video.
Sus! Figürcünün Seyir Defteri Ekstra'nın yepyeni yeni bölümünden hepinize merhabalar. Evet, şimdi yine e, Amerika'yı yeniden keşfettiğimi düşündüğüm bir zihni sinir e, cihazıyla buradayım. Kamera arkasında sevgili sevgilim var. Hareketler yapıyor oradan bana. Şimdi şöyle, biliyorsunuz ki birçoğumuz koleksiyonumuzu detolflarda, işte vitrinlerde, özellikle cam vitrinlerde sergiliyor. Ama bu işin en sıkıcı kısmı ne? Temizlik kısmı. Figürlerin veya heykellerin temizlenmesiyle ilgili zaten kanalda bir sürü video var. Geçen gün yine A yüz bire gittiğimde buradan A yüz bir yetkililerine sesleniyorum. O kıymanın fiyatı otuz bir beş kırk falan gidiyor. Ona bir çözüm bulun. Benim tek aldığım kıyma orası. Neyse, oraya gittiğimde çok güzel bir ürün gördüm. Neden? Çünkü detolfları temizlerken ben çok zorlanıyorum. Oradan bezi alıyorum, oradan onu alıyorum falan. Sonra gittiğimde şöyle bir şey buldum. Bakınız, çek sevgilim. Biraz uzaktan çekersen.
Üçü bir arada.
Evet, üçün biri şeklinde bir... E, neymiş bu? Clean and fun. Yani ne diyor? Temizleyin ve eğlenin. Yani temizlerken de eğlenin olabilir. Cam temizleyici üçü bir arada, mikrofiber bezli, arkasına uy diye suyu çektirdiğimiz hadise var. Dedim ki ben bunu neden takipçilerimle paylaşmayayım? Böyle bir güzellik var ve çalışıyor mu onu da bilmiyorum şu anda. İlk defa deneyeceğiz. Ee, hemen kutu açılışını yapalım. Buraları böyle müzikli falan bir şeyler.
Yo.
Şimdi bu e, ekipmanın içinde şöyle bir fıs fıs çıkıyor arkadaşlar. Yapıyorsun bunda. Ondan sonra bir tane mikrofiber bezli temizleme alanı çıkıyor ve bir tane de suyu işte ya da işte şeyi çekeceğini zımbırtı çıkıyor. Kutusunu hemen atıyorum. Şimdi bunu hemen bir takalım. Çok basit bir yöntemi var. Ee, bakın şöyle aparat kırmayın diye gösteriyorum ki ben kıracağım. Ve bunu da buradan herhalde nasıl olması gerekiyor? Şöyle olması gerekiyor değil mi? Böyle çekeceğiz çünkü. Bunlar önemli. Bunlar teknik. Bunları her videoda göremezsiniz. Hemen yapmaya çalışıyorum. Yapmaya çalışıyorum. Yaptım. Evet. Şimdi böyle bir şey. Ama bunu tabii ne yapacağız? Open diyeceğiz ve içine birazcık şey sokacağız. Ee, şuradan hemen alalım.
Cam temizleyici.
Hemen cam temizleyici. Şöyle yine A yüz birden aldığımız.
Açtım açtım. Şöyle. Ya şimdi şey diyeniniz olabilir tabii Ahmet Başkan. Yani ne gerek var, hani alırım bezi silerim ben. E, tabii o da bir şey sonuçta tercih meselesi ama bana böyle şeyler oh.
Ahmetçim, Ahmetçim öbür türlü yapsaydın.
Oh. Tamam, çok bunlar şimdi olur. E, deneylerde, testlerde böyle taşmalar, sıçmalar olabilir. Sıkıntı yok. Ne yapıyoruz? Bunu böyle takıyoruz. Zaten bu şöyle bir şey herhalde. Çevir.
İyice sık, iyice sık.
İyice sık derken
Sık orayı, alttan çak çıkmasın.
yani şöyle, hayır yapma.
Ben yapayım mı?
Ben kendim yapabilirim. O yetişkinlikte bir insanım. Close diyor, open diyor işte. Bu close şu anda. Close'madım. Hemen şimdi bir uygulayacağız. Bakalım nasıl oluyor bu iş. Çekiyor musun hayatım? Oo, oo, bayağı sağlam fışkırttı. Güzel, sevdim. Şöyle bakınız. Oo, bayağı güzel. Sevdim. Yalnız kapağın altından sular da akıyor. Şöyle.
Ay çok sıktın da orada.
Tamam olsun. Şöyle ben sağlamlaştırayım.
Bak orada
Heh. Evet, gördüğünüz gibi
yeri varmış.
yeri varmış.
Ahmet onu becerememiş.
Ve bence çok başarılı bir e, etkisi var. Onu da söyleyeyim. Yani güzel bir şekilde temizledi. E, şunu da bir deneyelim. Mesela şöyle diyelim ki Uik! Okan Bayülgen'e Uik! Uik! Vallahi gayet iyi. Gayet iyi şu ana kadar. Bilmiyorum yakın çekim yapabiliyor musun? Şeklinde alıp böyle güzelce bunu, hani ben şimdilik böyle tabii biraz ben bol bol sıktım. Biraz orada şeyini engelleyemedim olayın. Yani şöyle güzelce bir silelim. Bence güzel oldu. Ne diyorsun hayatım? Ben başarılı buldum. Yani bunu içten de böyle içten, içten gelerek temizlik yapmak. Ne? Gayet güzel espriler bunlar. Ceyda Hanım'a rakip mi olacağım yoksa? Ceyda Hanım. Şu şekilde gayet güzel bir şekilde. Tabii burada size şunu söyleyeyim. Yani püf noktası olarak şunu söyleyeyim. Çok fazla cifi sıkmayın. Az kullanın. Bence bayağı başarılı bir şey bu. Ben bunu sevdim. Ahmet bunu beğendi. Ahmet bunu beğendi. Ben beğendim arkadaşlar. Yani tabii dediğim gibi e, yani bu bir zihni sinir zihni sinir projesi. Ya bunu tercih etme. Buraları çok batırdım aşkım ya. Sıçacağım ağzına. Tercih etmeyebilirsiniz ama ben tercih edeceğim galiba. Bu çünkü kolay bir şey oldu benim adıma. Hem temizlemesi de kolay. Ee, bu tarz böyle şeyler buldukça ben size atacağım. Ee, küçük böyle çerez şeyler bunlar. Keyifli olacaktır.
E, teşekkür ediyorum izlediğiniz için yine beni. E, çok sağ olun. Figürcünün Seyir Defteri'nin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde buluşuncaya kadar e, kendinize iyi bakın. Bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza tabii ki de abone oluyorsunuz. Üstüne Twitch yayınlarımıza geliyorsunuz. Figürcünün seyir defteri nokta com'daki içeriklerimizi takip ediyorsunuz. Level dergisinde her ay varım. Oraya da uğruyorsunuz. En son artık sosyal mecralarda bizi de takip ettiğinizde çok kral bir insan oluyorsunuz. Ee, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.